Üzücü bir olay, bir aileyi yok eden bir zehirlenme.
Ee, evet.
Besin zehirlenmesi mi, başka bir neden mi? Bunlar araştırılıyor. Anne ve iki çocuğu bugün toprağa verildiler. Baba ise e, durumunun ciddiyetini koruduğunu söyleyelim. Yoğun bakımda tedavi altında. Şimdi ön otopsi raporuyla başlamak istiyorum. Mide kanaması e, belirtisi var.
Evet.
Mide kanaması olduğu raporda yer aldı. Mide kanaması neden gerçekleşir? Siz bu bulgulara bakarak bir de şunu söyleyelim. E, ölüme sebep olacak harici travmatik lezyona rastlanmadığı da yine raporda yer aldı. İlk yorumlarınız, ilk izlenimleriniz neler?
Evet, öncelikle tabii iki küçüğümüzü, sevgili annelerini kaybettiğimiz hakikaten üzücü bir olay. Babalarına da acil şifalar dilerim. E, hayatlarını kaybedenlerin, küçüğümüz ve annesinin de yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Tabii ki e, bu ciddi bir sağlık sorunu e, olmakla birlikte aynı zamanda da adli bir olay, adli bir vaka ve tüm adli vakalarda olduğu gibi e, konu başladığı yer itibariyle son noktaya kadar ayrıntılı şekilde incelenerek, e, araştırılarak elde edilen deliller değerlendirilerek aydınlatılacak bir konu bu. Ee, tabii e, öncelikle e, tabii basın yayın kuruluşlarında zaman zaman karşılaştığımız sağlık kitaplarında veya toksikoloji kitaplarında okuduğumuz bir kavram olarak e, addediyoruz e, zehirlenmeyi ama zehirlenme tabii ki e, ciddi bir ciddi bir sağlık sorunu, ciddi bir toplumsal bir sorun ve e, adli vaka olması hasebiyle de konunun e, cımbızlanmadan e, başlangıç noktası itibariyle tüm ayrıntıları yoğrularak, incelenerek Cumhuriyet Savcılığımızın yaptığı hususlar noktasında doğru kaynaklardan doğru bilgiler iletilerek e, aydınlatılması gerekir. Bu noktada T R T kurumuna sorumlu haberciliği için e, sonsuz teşekkürler ediyorum size ve e, kurumunuza.
Teşekkürler.
Bahsettiğiniz konu e, evet e, mide e, mukozasının öncelikle nasıl yap bir işlem, otopsi nedir? E, otopsi çıplak gözle görmek demektir aslında kelime anlamı itibariyle. E, yapılan ilk muayenede evet harici olarak gözle baktığımızda ölümüne sebebiyet verecek bir bulgu rastlanılmamış olması şu an için evet harici bir travma bulgusu yok anlamını taşıyor. Ancak e, sizin de bahsettiğiniz üzere mide mukozasındaki kanama demek e, gerek mikrobiyolojik toksinlerin gerekse kimyasal e, toksik maddelerin mide mukozasında, mide dokusunda oluşturduğu bir hasarın belirtisidir. Yani ne demek oluyor? Bu toksik maddeler orada damar endotel, damar duvarında, cidarında, mide dokusu cidarında bir hasar oluşturmuş ve burada bir kanama veya gastrik noktalar oluşturmaya başlamış.
Ne yol açar hocam burada?
Buradan öncelikle biz bunu anlıyoruz.
E, yenen bir besin mi yoksa o ilaçlama, ilaçlama mı yol açmış olabilir bu durumda?
Ha, burada evet. Evet, zehirlenme kavramı oldukça geniş bir kavram öncelikle. Tabii hani su hayattır diyoruz. Suyu fazla içersek de zehirlenebiliriz. Aslında bunu böyle bir e, sosyal sorumluluk anlamında belirtmek istiyorum. Ne yol açabilir? Bahsettiğim mikrobiyolojik ajanların yani mikropların oluşturduğu, salgıladığı toksinler buna neden olabilir. Veya ağır metaller gündemimizde artık çok konuşuluyor. E, ağır metallerin oluşturduğu toksik maddeler, yani kimyasal maddeler hücre cidarında, o hücreyi besleyen damarlarda hasar oluşturabilir ve bu hasar da dışa doğru bir kanama, bir sızıntı olarak karşımıza çıkabilir. Çoğu zehirlenme vakalarında aslında bizi e, otopsi noktasında e, şüpheye götüren, şüphelendiren önemli bir bulgudur mide kanaması ve bulguları. E, bu tabii ki bir başlangıç aşaması. Biz e, adli vakalarda olduğu üzere, tüm adli vakalarda olduğu üzere objektif kanıtları elde etmeden, e, evet şu anda bir gıda zehirlenmesi üzerinden e, basında oldukça yer alan bir konu. Ancak e, biz adli bilimciler iz süreriz. E, bu iz sürme noktasında da şu noktada henüz etkeni belirlenemeyen ama mevcut bulgular ışığında evet e, toplu bir şekilde dört kişinin hayatını, yani üç kişinin hayatını kaybedip bir kişinin de yoğun bakımda olmasına neden olan ciddi bir konudan bahsediyoruz. Evet, bu bir zehirlenme konusudur diyebiliriz. Ama gıda kaynaklı mı, kimyasal kaynaklı mı? Mutlaka bu şu anda olay yerinde, bakınız biraz önce spiker arkadaşımız da bahsetti. E, AFAD ve kuvvetle muhtemel itfaiye ekiplerimiz de olay mahallinde o ikamet edilen, e, konaklanılan e, zaman ve şartlar çerçevesinde ısınma ortamından tutun da oradaki e, neyle ısınıyor veya havalandırması neyle yapılıyorsa o şartlar altında ortam ölçümleri de mutlaka yapılmıştır, yapılmaktadır. Bunu itfaiye ekiplerimiz de yapmışlardır diye değerlendiriyorum. E, bu bilgiler, buradan gelecek olan bilgiler de bizim için son derece önem arz ediyor. Nitekim iki kişinin daha e, bu tür bir sağlık sorunu yaşamış olması bizi, tabii ki gıda kaynaklı bir endişemiz var ama dediğim gibi e, geniş bir perspektifimiz var. E, adli bilimler bakış açısıyla e, olay mahallinden gelecek olan bilgiler son derece önemli, önem arz ediyor bu noktada.
Elbette inceleme sürüyor, kesin bir e, tespitte bulunmak mümkün değil ancak otelde neden şüpheler yoğunlaştı? Sizin de söylediğiniz gibi iki turistin daha, orada konaklayan iki kişinin daha benzer bulgularla hastaneye başvurmuş olması. Bu otelde yenen bir yemekten de kaynaklanabilir ama salı günü bir ilaçlama yapıldığı belirtilmişti. AFAD ekipleri inceleme yaptı. Kimyasal bir rapor hazırlanacağı belirtiliyor. Peki bir ilaçlama aşırı doz olabilir ya da başka bir şekilde ilaçlama, o zehrin solunması midede böyle bir kanamaya yol açar mı?
Hı hı.
Böyle bir sonuç doğurabilir mi? Ölüme götürür mü?
Evet, şu noktada öncelikle biz zehirlere ağız yoluyla, gıda yoluyla maruz kalabiliriz, soluyabiliriz, cildimizden temas yoluyla bu zehirlere maruz kalabiliriz veya enjeksiyonlar yoluyla bu maddelere biz maruz kalabiliriz. Bu noktada e, oluşan maruziyetin tabii ki e, dozu, miktarı, ne kadar süre orada kalındığı, ne kadar solunduğu önem arz ediyor. Evet, bunların her biri, her dediğiniz şekliyle e, maruziyet olmuş olabilir. E, ortamda bulunmuş olmak, e, bunun solunmuş olmasından tutun, Bu maddeye temas eden işte bir sıvı su içildiğinden bahsediliyor. Evet, buna da bir bulaş olmuş olabilir. Veya dışarıdan getirilen bir yiyecek o ortamda bekletilmiş, girişte bekletilmiş, orada bir bulaş olmuş veya yenilmiş olabilir. Bunun kaynak noktasına ulaşmak öncelikle e, doku ve sıvı analizlerinden bu maddeyi, bu maddeye ait toksini veya veya metabolize olmuş da olabilir. Bu toksini üreten maddenin D N A'sına kadar çok ciddi üst düzey araştırmalar yapılarak buna ulaşılabileceğimizi e, belirterek ifade etmek isterim. Müsterih olunuz. E, bu maddeye mutlaka ulaşılacak e, ve e, evet dediğiniz her şartta her şekilde buna maruz kalmış olabilir e, iki küçüğümüz, annesi ve baba e, mutlaka.
Adli tıpta bir inceleme yapıldı. Oradan alınan örnekler laboratuvara gönderildi. Peki ne kadar sürer bunun sonuçlanması?
Evet. E, buradan alınan e, doku ve sıvı örneklerinden toksikolojik, kimyasal, histopatolojik incelemeler yapılacak. Şu anda basında da zaten bu kelimeler böyle dönüyor. E, tahmin edersiniz şu anda kapalı bir kutuyu değerlendiriyoruz. Toksikolojik incelemeler e, hani rutinde alışa geldiğimiz, e, hastanelere gittiğinizdeki e, böyle kan verdiğiniz iki saat sonra tetkik sonuçları çıktı ve hekiminiz değerlendirdi boyutunda olan tetkikler değildir. Uçsuz bucaksız binlerce madde, kimyasal toksik madde olduğunu değerlendirirsek, etkene, e, olay yerinden gelecek olan bilgilere, olay yeri incelemelerinden elde edilecek sonuçlara göre şüpheli durumlar doğrultusunda yapılacak analizlerle biz sonuca hızlı ulaşabileceğiz. Ne kadar sürecek sorusunun cevabı şöyle, e, şunu söyleyebilirim. Toksikolojik analizler noktasında e, şu anda yirmi dört saat esasıyla gerek halk sağlığı laboratuvarlarımız, gerekse adli tıp kurumu laboratuvarlarımız etkene, etkenin kendisine, bu etkeni salan maddeye veya veya bu etkeni salan maddenin D N A'sına kadar üst düzey incelemeler yapıyorlar ve bunların her biri biraz zaman alıyor, takdir edersiniz. Ama çok kısa süre içerisinde, e, çünkü olay yerinden çok ciddi e, bilgiler geliyor. O bilgiler ışığında şüpheli maddelerin spesifik analizleriyle biz mutlaka sonuca ulaşacağız. Yani zaman vermek çok doğru olmaz bu noktada ama bu hafta içerisinde, çok kısa süre içerisinde bu sonuca mutlaka ulaşacağız diye tahmin ediyorum.
E, o kimyasal maddenin damacana suya da bulaştığı yönünde bazı iddialar da var. AFAD ekiplerinin, o kimyasal araştırmalar için orada olan ekiplerin, uzman isimlerin bulunması bize aslında e, biraz daha şüphelerin e, kimyasal zehirlenme üzerinde yoğunlaştığı yorumunu getirir mi?
Hı hı.
Doğru yapmış olur muyuz bu yorumu yaparsak?
Evet, şu, yani dediğim gibi adli vakalarda e, olaya yönelik objektif deliller elde etmeden e, yorum söylemek, yorumda bulunmak çok doğru olmaz. Ama hani geldiğimiz noktada elde edilen ve basına da e, yansıyan bilgiler ışığında bu bir zehirlenme vakası, e, Ve e, mikrobiyolojik e, yani gıda kaynaklı sebepler üzerinde yoğunlaştık ama şu anda kimyasal etkenlere yönelik de ki mide kanaması diyorsunuz. Mide kanaması e, özellikle bu pestisit kaynaklı e, ağır metal maruziyetlerinde olabilecek bir şeydir. E, çok spesifik bir bulgudur. Midedeki kadifemsi görünüm. E, evet, bu sonuca doğru gidiyoruz gibi, ancak e, dediğim gibi buradan elde edeceğimiz sonuçları e, Cumhuriyet Savcılığımız mutlaka ortaya koyacak ve toplu şekilde inceleyecektir. Bu noktada doğru yerlerden, doğru analizlerle yapılmış doğru bilgilere itibar ederek e, sizin kanalınız da aracılığıyla elde edilecek bilgiler ışığında mutlaka izlemek, takip etmek gerekiyor.
Evet.
E, mutlaka sonuca ulaşılacak diyorum ama dediğiniz gibi gıda kaynaklıdan biraz uzaklaşır gibi olduk. E, bilgiler hasebiyle e, biz de izliyoruz.
Biraz daha kimyasal olasılıklar üzerinde yoğunlaştı.
Bakalım ne çıkacak.
Sayın İritaş, bu olay özelinden çıkıp genel baktığımızda evlerini ilaçlatan vatandaşlar oluyor e, ya da besin zehirlenmesini sıkça yaşayabiliyoruz.
Hı hı.
Hangi noktada ölümcül olabilir?
Evet.
Bize uyarılarda bulunur musunuz? Örneğin evinizi, iş yerinizi ilaçlarken ne yapmalısınız? Ya da e, bununla ilgili olarak gıda zehirlenmesi hangi noktada bizim sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekir? Sıradan bir kusmayı e, dikkate almalı mıyız?
Hı hı.
Ne yapmalıyız?
Şimdi gıda, özellikle gıda kaynaklı veya kaynağı önemli değil. Ee, bir zehirlenme vakası yaşadık, zehirlenme vakasından şüphelendiğimiz zaman bir bulantı, bir kusma, bir ateş bulguları genel spesifik bulgulardır. Ee, aslında sağlık ekiplerinin bu süreci hızlı yönetebilmesi ve tedaviye yönelik e, hızlı kararlar verebilmesi için en temel konu e, öyküyü güzel aktarabilmektir. Olay nerede başladı? Ne zaman başladı? Öncesinde neler yedik, neler içtik, neler soluduk? Hangi ortamda bulunduk? Hangi ort- o ortamda bulunan herkes de bu tür şikayetler var mı? Yok mu? Bu nokta kesinlikle e, doğru bir şekilde hekime aktarılmalı. Çünkü zamanla yarışıyoruz. Ve beraberinde hekim arkadaşlarımız için de o kişiyi getiren her zaman sağlık ekipleri olmuyor. E, yanındaki komşusu, arkadaşı getirebiliyor. O kişilerin de gözetim altında tutulması. Çünkü dediğim gibi hep kapalı bir kutuyu değerlendiriyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ne olduğunu bilmediğimiz bir konu noktasında olasılıklara göre semptomatik, yani kişide var olan semptomlara göre tedaviler belirliyoruz ve etkene ulaşmaya çalışıyoruz. Evet, e, ev kimyasallarına yönelik bahsettiğiniz hadise, evde ilaçlama diye bir kavram aslında yoktur. Pestisitler, e, bu tarım ilaçları e, kontrole tabi olarak tarımsal alanlarda uygulanır ve maalesef e, son dönemlerde bu tür örnekleri de yaşadık. E, evlerde de bu tür kimyasalların uygulandığına şahitlik yaptık ve bunda acı, acı haberler duyduk. Aileler hakikaten yok oldu. Bu tür kimyasalların evlerde kullanılmaması lazım. Kullanmamamız lazım. E, çünkü kontrole ta-, hatta ve hatta ziraat odalarından da kontrole tabi olarak satılması, üretilmesi, tak-, e, tatbik edilmesi lazım. Kişisel koruyucu, bakınız ekranda dönüyor, kişisel koruyucu donanımlarla bunların uygulanması lazım. E, hatta bunun da ötesinde ev kimyasalları Baktığımızda bütün evlerde, ben yirmi yedi yıl boyunca olay yerlerinde evlere gittik.
Evet.
Ee, ev kimyasallarının, e, evlerin lavabolarının altında zeytinyağı, sirke, e, çamaşır suyu, bulaşık yan yana kesinlikle olmaması lazım ama yaşamın reel akışta e, hep karşılaştığımız unsurlar bunlar maalesef.
Yan yana olmaması gerekir diyorsunuz değil mi? Evet.
Bu konuları uyarmak isterim. Bir de çok önemli bir konu tabii konunun dışında ama sıklıkla karşılaştığımız e, temizlik e, hassasiyeti olan annelerimize küçük bir not e, belirtmek istiyorum ben.
Buyurun.
Çamaşır suyu, tuz ruhu karışımı e, sıkça uygulanan, hala daha yapılan maalesef ciddi bir karışım. E, klor gazı açığa çıktığı için ciddi ölümlere sebebiyet verir. Ev kimyasalları bambaşka ayrı bir konu. E, hakikaten saatlerce konuşabiliriz bu konuyu.
Evet. Ona da dikkat etmek gerekiyor, doğru.
Ama bu konu özelinde de e, çok kısa süre içerisinde bu analizler sonuçlanacaktır e, diyerek e, teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz. Doçent Doktor Sayın Servet Birgin İritaş, katıldığınız ve katkıda bulunduğunuz için sağ olun.